Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ihadeler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üstünde olan kişi, sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Etme.
Eyvah gönül, senin başa dert kervan gelmiş geçmiş. Eyvah gönül, senin başa dert kervan gelmiş geçmiş. Yine dertler kaldı başa, dost yükünü almış gitmiş. Yine dertler kaldı sana, dert defteri dolmuş gitmiş. Sen alıştın dert çekmeye, her derde boyun bükmeye. Dost kaldı mı dert dökmeye, dert defteri dolmuş gitmiş. Dost kaldı mı dert dökmeye, dert Defterim dolmuş gitmiş.
Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka ne diye öyleyse hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti cehennem ediyorsun. Etme. Şeker bir içinde zehir zarar vermez bize. O zehri şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun sen. Mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün, güzelliğinin hırsızı. Ey! Hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söylenecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Etme.
Zaten senin derdin bitmez, dertsiz günün boşa geçmez. Zaten senin derdin bitmez, dertsiz günün boşa geçmez. Az dert çekmek sana yetmez, dağlar kadar olmuş gitmiş. Az dert çekmek sana yetmez, dağlar kadar olmuş gitmiş. Sen alıştın dert çekmeye, her derde boyun bükmeye. Dost kaldı mı dert Dert defteri dolmuş gitmiş. Dost kaldı mı dert dökmeye, dert defteri dolmuş gitmiş.